Hepinize merhabalar. Bugün Kasım'ın son haftası için Oğlak Burçlarına tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Önünüzde gördüğünüz her bir desteği ayrı bir konu açılımı için kullanacağım. Şimdilik kenara alıyorum ve genel enerjilerle başlamak istiyorum. Bakalım Kasım'ın kapanışı için aralığa girmeden Oğlak Burçlarına hangi enerjiler bekliyor? Neler mümkün? Wow. Duygu yoğunluğu kesinlikle. Kartlar kendini attı. Öfkenin coşkusu, öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Öfkeli hissedeceğiniz ya da öfkeyi yaşayacağınız bir durumla yüzleşmeniz gerekebileceği bir enerjide olacağınızı söylüyor. Saçmalama kartı geldi. Ve sınırlar. Duygusal ve zihinsel refahınızı korumak için sınırlar oluşturun ve o sınırları savunun. Öfke de muhtemelen sınırlarınızın e, aşılmasıyla alakalı gerçekleşebilir. Ya da bu tarz bir durumla karşı karşıya kalıp böyle bir enerji içerisine girebilirsiniz. Evet, açılıma başlayabiliriz. İlk olarak genel etkilerle başlamak istiyorum. Oğlak burçlarını Kasım'ın kapanış haftasında aralığa girmeden hangi etkiler bekliyor olabilir? Neler mümkün? İçsel olarak e, sahip olmak isteyeceğiniz e, ve bu hırsa bürüneceğiniz, duygularınızı kontrol altında tutup kendinizi nerede konumlandırıyorsanız oraya varmak üzere e, bir irade kontrolüne gireceğinizi söylüyor. Dışsal olarak ise artık bir şeyleri yıkıp dışarıya verdiğiniz enerjiye e, bakarak alma verme dengesini yerine oturtmak için bir şeyleri yıkacağınızı söylüyor. Böyle bir yıkım karşısında e, her şey değişir. Buraya bir kart daha çekelim. Bu ne üzerine olabilir ya da bunun sonrasında, bu yıkım sonrasında neler gerçekleşebilir sizde?
Burada bu yıkımın sebebi arkanızdan dönen bir dolap neticesinde gerçekleşebileceğini söylüyor. Ve bununla birlikte de bir yıkım olacakmış. Zaten özel açılımda yapacağımız için neyle alakalı olduğunu daha net görebiliriz. İş ve kariyere geçiyorum. Kasım haftasının, Kasım'ın son haftasında Oğlak burçlarını iş ve kariyer anlamında neler bekliyor, neler mümkün? İmparatoriçe üç aylık muhteşem bir döneme giriyorlar ve bunun bir yüzleşme ya da kadersel bir durumla, muhakemeyle birlikte gerçekleşeceğine ve bunun aslında e, sebebinin acı çektikleri bir konunun artık sonuna geldikleri iş ve kariyer anlamında ve burada hileye uğrama durumu gerçekleşirse bunun yüzleşmesiyle birlikte e, bu gerçekleşsin ya da gerçekleşmesin daha güzel, daha iyi, daha yeni bir şeye başlayacaklarını, yeni bir işe, yeni bir projeye başlayacaklarını söylüyor. Aile ve arkadaşlık ilişkilerine bakalım. Aile içerisinde uzun süreli bir emek harcamaya başlayacağınızı söylüyor. Burada bir yuva kurmak üzerine olabilir. İlmek ilmek işleyeceğiniz ya da var olan bir aile üyesiyseniz eğer orada e, yani burada kastettiğim kendi yuvasını kurmak isteyenler için e, zamanla, çabayla artık buraya yoğunlaşıp yuvanızı kurmaya başlayacağınızı söylüyor. Ebeveynlerinizle yaşıyorsanız da burada yine aile üyelerine e, ince ince emek harcayarak bu mutluluğu, huzur ve konforu oluşturacağınızı söylüyor. Arkadaşlık ilişkilerinde ise arada karmik bağların olduğunu ve bu karmaya yönelik mücadele etmeniz gereken konular olduğunu söylüyor. Negatif durumlar söz konusuymuş. Ve geldik aşka. Bakalım Kasım ayının son haftasında aralığa girmeden kapanış için Oğlak burçlarını aşk hayatında neler bekliyor, neler mümkün? İlk iki kart sizin enerjiniz, diğer iki kart ise aklınızdakilerin enerjisi. Burada e, aklınızdakilerin enerjisiyle başlamak istiyorum. Tamamıyla Bir tamamlanma enerjisindeler ve e, aslında yapmak istedikleri sizinle birlikte olmak, fakat burada e, bir tık kontrolü elinde tutan e, ve sizden adım bekleyen bir enerjideler. Duygularını açık bir şekilde belli etmiyorlar. Yani güçlü bir şekilde sizinle olmak, sizinle tamamlanmak istiyorlar ama gösterilen yüzeyde bu kadar derinlikli bir şey göremiyor olabilirsiniz. Duygu hissedemiyor olabilirsiniz. Sizin enerjinizde ise e, güvenmiyorsunuz ve temkinli bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani aklınızdaki kişiler kendi duygularını açık bir şekilde ifade etmediği için siz de ona karşı bir güvensizlik hissediyor ve emin olamıyor olabilirsiniz. Bu noktada tek beklediğiniz şey, sizi bekleten durum bu gibi duruyor. Bir sonraki adıma bakalım. Bir kere aklınızdaki kişiler bu e, duygu kontrolünden çıkarak size harekete geçecekler. Siz de ise diyorsunuz ki ben zaten e, senden emin olamadığım için hareket edemiyordum. Senin hareketinle birlikte ben de e, bu hareketini kabul edip sana geri dönüş yapıyorum. Ortak enerjiye baktığımız zaman bir ikililik var. Bu neyle alakalı? Hmm. Burada şöyle bir ikililik var. E, arada bir güven durumu vardı. Aklınızdaki kişilerde ise duygularını açıkça ifade etmeme ve kontrolü elinde tutarak sizden bekleme gibi bir durumu vardı. E, burada şöyle bir ikili durum var. E, aslında bu ilişki bir noktaya evrilebilir ya da bitmesi gerektiği için bitebilir. Peki bir sonuç kartı alalım. Şu anki enerjilerle mümkün görünen ne? Burada e, eğer dinleyen siz dişilseniz sizin için söylüyorum. Eğer aklınızdaki kişiler dişilse onlar için söylüyorum. Burada dişil enerji için şöyle bir durum söz konusu. Sonuç kartında bu ikiliyi bitirecek olan dişilin kararı. Dişilin verdiği kararla bu ilişki bir noktaya evrilebilir ya da komple bitebilir. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ve geldik sona. Şaman kehanetinden Oğlak burçlarına bir rehberlik istiyorum. Aralığa girmeden Kasım'ın kapanışı için neyi bilmeliler, neyi öğrenmeliler?
Eşik geldi. Aşk hayatıyla gerçekten çok uyumlu. Ee, bir eşik noktası var. Ya o eşiği geçip korkularınızı, kaygılarınızı bir kenara bırakıp o eşiği geçip e, aslında varmak istediğiniz fakat sizi geride tutan durumlardan uzaklaşıp yaşayarak göreceğiniz bir hayata evrileceksiniz. Ya da o eşiği geçmeyip eşiğin gerisinde kalıp güvenli, konforlu alanınızda bekleyerek hayatınızı kadere teslim edeceksiniz. Burada bu eşiği iyi değerlendirmeniz, neyden ne kadar vazgeçebileceğinizi, neye sahip olabileceğinizi her iki senaryoyu düşünerek de değerlendirmeniz gereken bir rehberlik. Burada aralığa girmeden artık bu eşiğin özünü kavrayıp bu eşiği geçip geçmeme konusunda bir karara varmanız gerektiğini söylüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Birkaç gün içerisinde Aralık burç yorumunu da yayınlamayı düşünüyorum. Daha kapsamlı ve detaylı bakacağım. Mutlaka onu da izlemeden geçmeyin. Evet, görüşmek üzere.